Biz geldik, bu akşam o galayı orada yapacağız. Niye? Çünkü yanımızda 40 bin tane de aşıyla birlikte geldik. Bir şey söylemek isteyen varsa çıksın söylesin diyecek. Bu güçle, bu cesaretle bunu söyleyecek. Bu yıllardan beridir böyle. Elinde çantayla geldi. Bu çanta, bu da benim söyleyeceklerim. Ben de bunu istiyorum dedi ve hep böyle oldu. Ve hepimiz günün sonunda dedik ki ya işte Türkiye bize yardım ediyor. Türkiye hükümetleri bizi düşünüyor. Yok, bu bir böyle birbiriyle iç içe geçmiş bir çıkar ilişkisi haline dönüştü. Böyle ana-yavru falan işi değil. Tamamen masanın iki ucunda oturan işte ortak ya da iş yapmaya çalışan ama biri hiçbir şekilde yapamayan, o da onu baskılayıp bir şekilde o işi yaptıran ve günün sonunda yaptırdığı işin parasını ödeyen, yani karşılığını bir şekilde ödemeye çalışan bir durum söz konusu olduğunu söyleyebilirim açıkçası.